Sayıştay raporlarına göre Çay İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nün iki bin yirmi bir yılı bilançosu ve beş yüz üç milyon sekiz yüz otuz dokuz bin altı yüz yedi lira dönem zararı yazdı. Çaykur'un borçlanma ihtiyacının çok yüksek olduğu ve finansman giderlerinin dönem sonucunu olumsuz etkilediği tespit edilmiştir. Kuruluş iki bin yirmi bir yılında teklif toplama suretiyle farklı bankalardan on altı milyar lira ticari banka kredisi kullanmış ve on beş milyar lira kredi ana para geri ödemesi yapmıştır. Dolayısıyla iki bin yirmi yılından devreden dört milyar iki yüz milyon lira tutarında mali borçlar, iki bin yirmi bir dönem sonunda yüzde yirmi altı oranında artarak beş milyar iki yüz milyon liraya yükselmiştir. Memlekette çay içmeyen yok. Devletin kurumu çay üretiyor, pazarın en güçlü aktörü olması gerekirken saray iktidarı orada da devreye giriyor ve inanılmaz zararlar ediliyor. İktidar tüm kurumlarda akıl tutulması ve yolsuzluk sarmalına batmış durumdadır. İktidarı usulsüzlük yaptınız, yolsuzluk yaptınız diye eleştirdiğimiz zaman yandaş cepheden tepki sesleri yükseliyor. Oysa bu verilerin hepsi Sayıştay tarafından açıklanıyor. Gereğinden fazla stok bulundurmak, stokların depolanması ve küflenme, bozulma ve benzeri etkenlere karşı ek bazı maliyetlere katlanılması sorunuyla finansman maliyetine de yol açmaktadır. Ek olarak ağır finansman yüküyle karşı karşıya olan Çaykur'un satamadığı ve gereksiz yere depolarda tutmak zorunda kaldığı yaklaşık altmış bin ton stoğun paraya çevrilememesi nedeniyle yaklaşık bir milyar sekiz yüz milyon lira daha fazla kredi kullanılmakta ve bu sonucunda da önemli miktarda ek faiz yüküyle karşılaşmaktadır. Sırf başka aktörler para kazansın diye yapılan işlerde kamunun ettiği zararı Sayıştay tespit etmiş. Sözün bittiği yerdeyiz. Türkiye'de bugün yaşanan ekonomik kriz aslında ucube tek adam rejimine geçtiğimiz anda sinyallerini vermeye başlamıştı. iki bin on yedi yılında Türkiye'nin güzide karlılık gösteren birçok kurumu varlık fonuna geçirildi. Varlık fonunun başında kim olduğunu hepimiz biliyoruz. İnanılmaz olaylar yaşanıyor. iki bin on yedideki devir öncesinde mali durumu çok iyi olan tüm kurumlar büyük bir çöküş içerisinde. Aslında benzer satışlar, benzer girdiler yıllara göre devam ediyor. Ancak paranın varlık fonuyla nereye gittiği belli olmadığı için neredeyse tüm kitler büyük kamu zararı açıklıyor. Bu durumun tek sorumlusu saraydır.